Merhaba, bugün sizlerle birlikte İzmir'den aldığım böyle oyuncakları açıyoruz. İzmir'in Karşıyaka bölgesinden ve Roza isimli bir yerden. Evet, şöyle Sonny Angel ve sürpriz paketler var. Ay, kayamadım size. Allah, düşüyorsunuz. Evet, bunu açacağız. Acaba ne çıkacak? Böyle istediğim göz vermiyor bir şey. Aa, çok tatlı. Mickey çıktı. Mickey dedim. Mickey Mouse muydu bu ne?
Minnie Mouse.
Hatırlamıyorum bunu. Çok fazla istemiyorum.
Minnie Mouse kız.
Minnie Mouse mu?
Minnie Mouse, evet.
Bilmiyorum. <laughs> Minnie Mouse diyor annem.
Bilmiyorum diyor.
Evet, böyle çok tatlış bir şey çıktı. Şimdi diğer Barbie açalım. Açalım, ne çıkıyor? İlk siz görün, gözümü kapattım. Bir şey, böyle bir şey çıktı. Ne çıktı? Bakıyorum. Aa, Barbie çıktı ve çok tatlı. Çok güzel figürler. Ee, ilk önce hayvanlı mı açalım? K-pop Demon Hearts. Tabii ki de hayvanlı açacağım. Patlatalım. Evet. Patlatam patlatamadım ama. Evet, ilk siz görün. Açalım. Açı, açamadım. Nereden açılacak? Bakalım yeri var mı diye bakalım. Yeri gözükmüyor. Görüyor musunuz? Evet, açıyorum, siz görün. Ne çıktı? Yeminle bakmıyorum bu arada. Böyle bir şey çıktı. İçinde parçası var mı? Yok, içinde parçası. Böyle bir şey çıktı. Ne çıktı? O neydi bu? Aa, kirpili çıktı ve çok tatlı. İstediklerimi söylemedim. Arkadaşlar ben... Allah, düştünüz arkadaşlar. Allah, düştünüz. Benim istediklerim şuradaki görünen koala, şurada görünen tavşan ve elephant istiyordum ama çıkmadılar. Neyse, şimdi büyük olan yeri geçelim. K-pop Demon Hunter. Evet, çıkmasını istediklerimiz sadece şu çıkmasın. Şurada gördüğünüz kartal. Diğer hepsi çıkabilir ama en fazla Rumi ve Ginny istiyorum. Evet, patlatalım. Ama patlamıyor bunlar ya. Bandı varmış. Bandını açalım.
O ne kadar bantlamışlar. Evet, ay bandı elimde kaldı. İlk siz bakın. Poşeti var mı? Varmış. Bazen de poşet olmuyor diye. Bayağı heyecanlıyım çünkü K-pop Demon Hunter. Bakayım açılma yeri. Şurası var da açılır mı diye. Açıldı mı? Açınca zaten hemen evet. Gönlüm yüreğine çıkacak. Bayağı merak ediyorum ya. Allah! Açtım, ne çıktı arkadaşlar? Bakıyorum bir, iki, üç. <gasps> Jino çıktı. Ay çok güzel. Çok güzel. Bayağı beğendim. Ve hemen açıklarımı göstereceğim. Şu poşetleri bir poşetlerini saklayacağım bu arada. Şunların poşetlerini saklayacağım. Allah kahretmesin. Evet, bir tane de var. Onu açsam mı diye düşündüm. Bilmiyorum. Açayım mı? Yok, açmayayım ya. Şu var arkadaşlar. Sonra Angel'ın bu bölümü var. Açsam mı diye düşünüyorum. Bunu aslında arkadaşıma da hediye edebilirim. Düşünüyorum. Bence açmayayım arkadaşlar. Evet. Mickey Mouse e, sürpriz kutusundan bu çıktı. Güzel oldu bence. Şöyle yapayım. Görüyorsunuzdur sanırım. Barbie kutusu nerede? Barbie kutusu. Heh. Şurada ama bant yapıştı. Bir dakika, şu bantı çıkarayım ben. Favorileriniz hangisi, yoruma yazın bu arada. Barbie kutusundan bu çıktı. Güzel oldu. Allah. Dakika, kutusunu ben kapatayım. Hayvan serisinden kirpi çıktı ama ben koala çıkmasını istedim ama güzel bence. Görüyorsunuz değil mi? Biraz daha öz yakın şey alayım. Tamam. K-pop Demon Hunters'dan yine çıktı. Bayağı mutlu oldum. Çıkmasını istediklerimden de çok mutlu oldum. Evet. E, bugünkü videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.